Senin miydi bu ceketler? Tahmin etmeliydim. İyi, ne yapalım? Helalinden ben sana elli papel vereyim ha hacı.
Çıkar ver ceketi.
Niye?
Çıkar ver lan.
Niye veriyorum ya? Fiyatına mı bakacaksın? Ha? Niye olduğunu anlamadım.
Hadi güle güle. Hadi.
Niye ya? Ne oldu ceketi şimdi?
Yok böyle bir ceket lan.
E orada duruyor ya.
Ya bende sana satılacak ceket yok kardeşim.
Aa! Hiç böyle bir tüccara yakışacak hareketler değil bir defa. Tüccar kılıklı adam böyle düşünmez. Duygularını her zaman böyle biraz geriye doğru itmelisin. Ben sadece zavallı bir müşteriyim, bunu unutma.
Ulan defol git, kafamı bozma benim ha.
E o zaman altmış vereyim sana.
Ya sen ne yapışkan bir adamsın ya. Vermiyorum ceketi, ben giyeceğim. Var mı?
Ama bana çok yakıştı ya.
He, çok yakıştı. Şaptın şeker oldun. Bas git lan.
E o zaman şey, ben açık mavisini de alacağım. İki tane alacağım. Yağlı müşteri ya, cebim para dolu.
Ulan defol git, döverim şimdi seni burada ha.
Dediğin gibi olsun. Yalnız bu yaklaşımın hiç profesyonelce değil, onu sana söyleyeyim. Çünkü bu ceket var ya, bu ceket.
Ee?
Bu ceket bir defa bana çok yakıştı. Anladın mı? Çünkü benim tarzım. Bu ceket yok mu? Bu...
Lan hırsız!
Pa- pardon bir dakika bakar mısınız?
Bana mı dediniz?
<laughs> Evet, çok özür dilerim.
Ay, tanıyamadım ben ya. Neslihan Yargıcı değil mi siyahların kadını? Evet.
Evet, çok özür dilerim, sizi böyle durdurdum aniden ama... E, bu ceket müthiş bir şey. Olağanüstü bir şey. Bu nereden buldunuz?
Aa, beğendiniz mi? Ah, bence de çok güzel ama çok iyi taşıyorum, ondan olabilir.
Süper bir şey. Siz bunun farkında değilsiniz. Bu müthiş bir parça. Bu bir hakiki retro.
Aa.
Beni çok heyecanlandırıyor. Müthiş bir şey. Süper. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu rengi giymek büyük cesaret ister. Vallahi bravo size.
Ah, sağ ol tatlım, sağ ol.
Süper, süper, süper.
Moda konusunda cesur olmak gerekiyor. Yoksa insanın kendi çizgisi olmuyor yani.
Aynen katılıyorum, aynı fikirdeyim. Hiçbir şeyden etkilenmeyin ve kendi çizginizde gidin.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Tamam mı?
Siz de kendi bu siyah çizginizden kesinlikle vazgeçmeyin. Bağlantıyı kopartmayalım. Çak! <laughs> Lunch yaparız peki. Hadi görüşürüz.
Hadi bye bye.
Hadi. Hadi bye bye.
Araşırız.
Tamam, araşırız. Ay anasını ya. Moda dünyasına bodoslama daldım Burhan. Burhan. Burada mısın Burhan? Ya ne kadar ceket, nasıl bir ceketmiş bu? Kimseye yaptırmam bunu. Benim ulan bu. Benim. Kimseye yaptırmam bunu.
Anadolu'dan Kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa yakası.